Devletler de tıpkı insanlar gibi. Bazen sözlerini tutmazlar, bazen de yaptıklarıyla başka bir devlete çok büyük zararlar verebilirler. Peki, uluslararası arenada bir devlet bir kuralı çiğnediğinde ne oluyor? Sadece bir özür yeterli mi, yoksa işin içinde çok daha karmaşık bir süreç mi var? İşte bu sunumda devlet sorumluluğu dediğimiz bu hayati mekanizmanın nasıl işlediğine gelin adım adım görelim. Şimdi günlük hayatta bir hata yapsak samimi bir özür çoğu zaman işi çözer, değil mi? Ama işin içine devletler girince, yani milyonlarca insanı etkileyen kararlar söz konusu olunca durum çok daha farklı. Uluslararası arenada kusura bakma demek o devasa zararı gerçekten ortadan kaldırır mı? İşte bu sorunun cevabı tahmin ettiğinizden çok daha katmanlı. Hadi konuyu daha iyi anlamak için gözümüzde bir şey canlandıralım. Diyelim ki A ülkesi bir baraj yapıyor. Ama o da ne? Baraj patlıyor ve komşu B ülkesinin bütün tarım arazileri sular altında kalıyor. Peki şimdi ne olacak? B ülkesinin hakları ne? A ülkesi ne yapmalı? Uluslararası hukuk bu duruma nasıl bir çözüm buluyor? İşte bu baraj örneği anlatacağımız her şeyi daha somut hale getirecek, adeta rehberimiz olacak. Peki, bir devleti sen sorumlusun diye yasal olarak masaya oturtmak için ne lazım? Her şeyden önce iki temel unsurun, iki kilit malzemenin bir araya gelmesi gerekiyor. Bunlar olmadan sorumluluk zinciri başlayamaz bile. İşte o iki olmazsa olmaz şart. Birincisi, ortada uluslararası hukuku çiğneyen bir eylem olmalı. Bu bir anlaşma olabilir, bir timil kuralı olabilir, fark etmez. İkincisi, ve bu en az ilki kadar kritik, bu eylemin o devlete ait olduğunun kanıtlanması lazım. Yani o eylemi devlete atfedebilmemiz gerek. Bu ikisi tamam mı? Tamam. O zaman devletin sorumluluğu resmen doğmuş oluyor. Atfedilebilirlik kulağa biraz teknik geliyor değil mi? Ama aslında mantığı çok basit. Bu yapılan eylemle devlet arasında hukuki bir köprü kurmak gibi bir şey. Yani devlet sadece kendi ordusunun, bakanlarının yaptıklarından sorumlu değil. Aynı zamanda diyelim ki yönlendirdiği ya da sıkı sıkıya kontrol ettiği bazı grupların eylemlerinden de sorumlu tutulabiliyor. Gelin tarihten çok çarpıcı bir örnek verelim. 1979'daki Tahran rehineler krizini hatırlarsınız. Uluslararası Adalet Divanı İran'ı sorumlu buldu. Neden? Çünkü hem ABD Büyükelçiliğini koruma görevini yerine getirmemişti, hem de sonrasında bu rehin alma eylemini resmen benimsemişti. İşte bu, o atfedilebilirlik dediğimiz şeyin pratikte nasıl çalıştığını gösteren müthiş bir örnek. Tamam, diyelim ki bir devletin hukuka aykırı bir eylemden sorumlu olduğu kanıtlandı. İş burada bitiyor mu? Hayır. Aslında her şey yeni başlıyor. Sorumlu devletin şimdi de ortaya çıkardığı zararı onarma yani tazmin etme yükümlülüğü var. Peki bu tazmin etme tam olarak ne anlama geliyor? Hadi ona bakalım.
Bu slayttaki alıntı aslında tazminatın ruhunu, felsefesini o kadar güzel anlatıyor ki, 1928'deki meşhur Chorzow fabrikası davasında mahkeme diyor ki, amaç haksız eylemin bütün sonuçlarını mümkün olduğunca silip süpürmek ve durumu sanki o eylem hiç yaşanmamış gibi eski haline getirmektir. Yani mesele sadece para ödemek değil, adeta zamanı geri sarmak gibi bir şey. Uluslararası hukuk bu zamanı geri sarma hedefini gerçekleştirmek için bize 3 farklı yol sunuyor. Tabloda gördüğünüz gibi bunlar, birincisi eski hale getirme, yani bozduğunu aynen tamir etme. İkincisi maddi tazminat, yani parasını ödeme. Ve üçüncüsü de tatmin. Bu da daha çok manevi zararlar için. Her biri farklı türdeki yaraları sarmak için düşünülmüş. Hadi bizim baraj senaryosuna geri dönelim ve bu üçünü uygulayalım. Eski hale getirme ne olurdu? A ülkesinin o sular altında kalan çiftlikleri yeniden inşa etmesi. Peki bu mümkün değilse? O zaman maddi tazminat devreye girerdi. Yani kaybedilen mahsullerin ve diğer tüm zararların parasını ödemesi. Peki ya manevi zarar? İşte o zaman da A ülkesinin resmi bir özür dilemesi ya da sorumluluğunu tüm dünyanın önünde kabul etmesi tatmin olurdu. Her şey kağıt üzerinde ne kadar mantıklı değil mi? Ama ya sorumlu devlet, ben hiçbir şey ödemiyorum, hiçbir şeyi de tamir etmiyorum derse ne olacak? Mağdur devletin eli kolu bağlı mı kalacak? İşte tam bu noktada sistemin dişleri biraz daha sert dönmeye başlıyor. Eğer sorumlu devlet yükümlülüklerinden kaçarsa, mağdur devletin elinde son bir koz daha var: karşı önlemler. Bunu şöyle düşünün. Uluslararası hukukun her köşe başında bir polisi yok. Bu yüzden sistem, devletlerin kendi haklarını koruyabilmesi için böyle bir mekanizmaya izin veriyor. Karşı önlemler, en basit haliyle misilleme eylemleridir. Yani normalde yapsanız hukuka aykırı olacak bir şeyi belirli şartlar altında meşru bir şekilde yapıyorsunuz. Ama bakın, burası çok önemli. Amaç intikam almak değil, amaç karşıdaki devleti yola getirmek, yükümlülüklerini yerine getirmeye ikna etmek. Tabii bu demek değil ki canının istediğini yap. Asla. Uluslararası hukuk buraya çok net kırmızı çizgiler çekmiş. Mesela aldığınız önlem size verilen zararla orantılı olmalı. Aşırıya kaçamazsınız. İkincisi, temel insan hakları gibi çok önemli kurallara asla dokunamazsınız. Ve son olarak sorumlu devlet tamam hatamı anladım dediği anda bu önlemleri derhal bitirmek zorundasınız. Gelin bir karşılaştırma yapalım, daha net olacak. Düşünün ki B ülkesi A ülkesiyle ticaretini durduruyor. Eğer bunu durup dururken yaparsa aralarındaki ticaret anlaşmasını ihlal etmiş olur, değil mi? Bu yasa dışı. Ama bunu A ülkesi baraj zararını ödemeyi reddettiği için bir karşı önlem olarak yaparsa işte o zaman bu eylem geçici olarak meşru hale geliyor. Gördünüz mü? Aynı eylem ama bağlam her şeyi değiştiriyor. Evet, bir sürü kuraldan, ilkeden, mekanizmadan bahsettik. Peki tüm bu devlet sorumluluğu dediğimiz karmaşık yapı gerçek dünyada, küresel sahnede neden bu kadar önemli?
Çünkü bu sistem uluslararası hukukun temel taşıyıcı kolonlarından biri. Devletlerin keyfi hareket etmesinin önüne geçen bir tür sigorta sistemi bu. Her devlete yaptıklarının bir sonucu var mesajını veriyor. Düşünsenize, bu kurallar olmasa ne olurdu? Uluslararası ilişkiler tam bir kaosa, güçlü olanın haklı olduğu bir orman kanununa dönerdi. İşte bu çerçeve düzeni ve bir nebze de olsa adaleti sağlamayı amaçlıyor. Bugün konuştuğumuz bu modern çerçevenin en temel belgesi Birleşmiş Milletler Uluslararası Hukuk Komisyonu'nun 2001'de kabul ettiği maddelerdir. Bu 10 yıllar süren inanılmaz titiz bir çalışmanın ürünü. Bugün devletler ve mahkemeler için adeta bir yol haritası, bir başvuru kitabı niteliğinde. Peki, her şey bu kadar mükemmel mi? Kağıt üzerindeki bu sağlam çerçeveye rağmen kendimize şu soruyu sormamız gerekmiyor mu? Güç politikalarının bu kadar baskın olduğu bir dünyada çok güçlü bir devletle daha zayıf bir devlet karşı karşıya geldiğinde bu kurallar her zaman aynı şekilde işliyor mu? Yoksa uluslararası hukuk bazen gücün gerçekleri karşısında çaresiz mi kalıyor? İşte bu üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.